Arkadaşlar merhaba. 5 Temmuz Cuma ABD Belmont Park'tayız. 9 koşuluk bir program var. 20.05'te başlıyor. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı bir satış koşusuyla 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1400 kumda bir koşu. 12.500 dolar toplam, 12.500 dolarlık satış koşusu, 36.000 dolar toplam ikramiyesi var. 4 numaralı My First Love son startında bir ikinciliği var 1400 kumda. Dylan Davis ile start alacak bugün. 5 numaralı Trade Secret aynı koşuda üçüncü oluyor, favori oldu aynı koşuda. Ondan önce boyun farkıyla bir ikinciliği var. 1400 kumda yine. 3 numaralı Slack Tide Luis Rivera Jr. ile start alacak olan bir isim. Burada bir de 7 numaralı Diva Banker'la ekürü olan 1 numaralı Beautiful Karen yazılabilir bu ayakta. İkinci koşu bir maiden satış koşusu 1400 kumda 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. Koşu 30 bin dolarlık maiden satış koşusu, 38 bin dolar toplam ikramiyesi var. 7 numaralı Dancing Liana ile başlayacağız. Son startında bir ikinciliği var. Kariyerin ilk startında da ikinci olmuş 1400 kumda. Son startı 1600 kumda. 8 numaralı Welcome Back Babe Irad Ortiz Jr. ile start alacak. Son startında çok iyi düşürmüş. Ondan önce de kötü sonuçlanmış. Ama üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Irad Ortiz Jr. ile start alacak bugün. 6 numaralı Shihana Trevor McCarthy ile start alacak olan bir isim ve 5 numaralı Annie Works Too Much Manuel Franco ile kariyerin ilk startında. Burada bir de bütçeniz müsaitse 1 numaralı No Disguise Junior Alvarado ile ve 4 numaralı Teresa Daniel Grisales Rave ile yazılabilir. O da önceki startında bir ikinciliği var 1400 kumda. Üçüncü koşu bir satış koşusu. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1700 çimde start alacak. Burada da Chad Brown antrenör etti. 5 numaralı Cromata an itibariyle de 1.05 ganyan seviyesine sahip, tek olur gibi gözüküyor. 40 binlik bir satış koşusu, 70 bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. 5 numaralı Cromata önceki startında 35 binlik bir satış koşusunda favori oldu. İkinci oluyor. Son startında buradaki rakibi High Tide'ın önünde 1700 çimde 1.41.24 ile kazanmış bir Avustralya yavrusu. Bugünkü koşuyu kazanır diye düşünüyorum bu grupta. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan. İlk ayağı 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. Koşu 100 bin dolarlık üst grup bir <clears throat> pardon şartlı koşu. 2 numaralı WhatsApp Bro ile başlayacağız. İki önceki startındaki 45 binlik şartlı satış koşusunu 1300 kumda 1.20.08'de kazanmış. Son startında bir ikinciliği var. 1300 kumda. 7 numaralı Chileno WhatsApp Bro'nun ikinci olduğu koşuda üçüncülüğü var. Ondan önce de boyun farkıyla bir dördüncülüğü var. Oldukça üst grup bir şartlı koşuda 1300 kumda yine. 5 numaralı Lightman son iki startındaki şartlı ve satış koşularını 1600 kumda 1.40.38, 1200 kumda da 1.10.05'te kazanmış bir isim. 4 numaralı Toxic Ray Eric Cancel'la start alacak ve 3 numaralı Daufiski Island Irad Ortiz Jr.'la bu koşuda şans verdiğim isimler. 5. koşu bir maiden satış koşusu 1700 çimde 3 yukarı İngilizlere mahsus bir koşu. 40 bin dolarlık maiden satış koşusu. Burada 1 numaralı Alistair'la başlayacağız. Son startında son anda yakalanarak ikinci oluyor 40 binlik maiden satış koşusunda 1700 çimde. 8 numaralı Malibu Margarita Ruben Cervera ile şans verdiğim diğer bir isim. Ve son olarak 5 numaralı Jansen Flavien Prat'la son 4 startında 3 tane ikinciliği var. 1400 ve 1600 kum pistlerde. 6. koşuya geldik. Yine bir maiden koşu 1200 çimde 2 yaşlı İngilizlere mahsus kariyerlerinin ilk startına çıkıyor Taylar. Koşu 75 bin dolar toplam ikramiyeli 3 gruba yakın bir maiden koşu. 2 numaralı Miss C. Banker Javier Castellano ile start alacak. Central Banker yavrusu. 6 numaralı Slightly Busy Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir Munnings yavrusu 350 bin dolara satın alınan bir isim. 5 numaralı Tahila Rocks yavrusu Manuel Franco ile ve 1 numaralı Brad Liyama John Velazquez'le start alacak 210 bin dolara satın alınan bir Nyquist yavrusu. Bu koşuda şans verdiğim isimler. 7. koşuya geldik. Opsiyonel satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1800 kumda start alacak. Koşu 62.500'lük şart satış koşusu 102.000 dolar toplam ikramiyesi var. 2 numaralı Mystical Curlin'le başlayacağız. Junior Alvarado ile start alıyor. Favori olduğu son startında bir boydan biraz fazla farklı 100 binlik şartlı koşuyu 1.50 10'la 1800 kumda kazanmış bir isim. 5 numaralı Perform son startında bir ikinciliği var.
Dylan Davis'le start alıyor bugün. 7 numaralı Donegal Forever Irad Ortiz Jr.'la, 4 numaralı Power Seeker son 3 startında 2 tane ikinciliği var. 1600 kumda Jose Lezcano ile start alıyor bugün. Bütçeniz müsaitse 3 numaralı Duke of Gloucester önceki startında 4 boy farkla favori olduğu 1600 metre çim pistten kuma alınan şartlı koşuyu 1.39.64'te kazanmış ve 1 numaralı Archie de Giza Flavien Prat ile koşuda şans verdiğim isimler. Geldik 8. koşuya. Brooklyn Stakes koşusu, bir grup 2 koşu. 4 yukarı İngilizlere mahsus 2200 metre kum pistte. Burada da Next büyük bir ihtimalle koşuyu kazanır. Bakalım yarışa. Yarış 200 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 2 koşu. 6 numaralı Next son 4 startını çok rahat kazanmış. Bunlar 2400 metrede iki boydan biraz fazla bir farkla kazandığı bir grup 2 koşuyla başlıyoruz. Son 4 startı 2.31.01 derecesi. Daha sonra 2000 metre kum pistte kazandığı bir listed koşu var. 11-12 boyu yaklaşık farkla kazanmış. 2.57.59. Önceki startında da gene 2400 metre 2.33.28'de kazandığı bir grup 3 koşu var ki uzak ara 25 boy fark yapmış. Son startında da 11 boydan fazla bir farkla kazandığı bir black type koşu var. 2400 metre kum pistte geçileceğini sanmıyorum bugün 6 numaralı Next'in. Geldik son koşuya, bir maiden koşu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1700 çimde start alacak. Koşu 75 bin dolarlık bir maiden koşu. 7 numaralı Saint Chapel, City of Light yavrusu Joel Rosario ile start alacak. Kariyerin ikinci startında bir ikinciliği var 1700 çimde. 2 numaralı A Little Bit Naughty, Junior Alvarado ile start alacak olan bir isim. O da kariyerin ilk startında tabela değer bulmuş bir isim. 1 numaralı Autumn önceki startında boyun farkıyla ikinciliği var. 1200 metre çim pistte bütçeniz müsaitse 6 numaralı Somerville John Velazquez'de yazılabilir bu ayakta. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu birinci altılı ganyan. İlk ayağı 20.05'te başlıyor. 4 numaralı My First Love, 5 numaralı Trade Secret, 3 numaralı Slack Tide ve ekürlerden 1 numaralı Beautiful Karen, 7 numaralı Diva Banker'la ekürü. İkinci koşu 7 numaralı Dancing Liana, 8 numaralı Welcome Back Babe, 6 numaralı Sheen Anna, 5 numaralı Annie Works Too Much, 1 numaralı Noble Disguise ve 4 numaralı Teresa. Üçüncü koşuda 5 numaralı Chromata koşuyu kazanır gibi gözüküyor.
Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan. İlk ayağı 21.38'de başlıyor. 2 numaralı WhatsApp Bro, 7 numaralı Chileno, 5 numaralı Lightman, 4 numaralı Toxic Ray ve 3 numaralı Daufiski Island. Beşinci koşu 1 numaralı Alistair, 8 numaralı Malibu Margarita ve 5 numaralı Jensen. Altıncı koşu 2 numaralı Missy Banker, 6 numaralı Slightly Busy, 5 numaralı Tahila, 1 numaralı Red Lama. 7. koşu 2 numaralı Mystical Curlin, 5 numaralı Perform, 7 numaralı Donegal Forever, 4 numaralı Power Seeker, 3 numaralı Duke of Gloucester ve 1 numaralı Archie Giza. 8. koşu 6 numaralı Next'in geçilmesi biraz zor. Son koşuda da 7 numaralı San Chapel, 2 numaralı A Little Bit Naughty, 1 numaralı Autumn ve 6 numaralı Somerville önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.